Birinci Dünya Savaşı'nda İtalya neden taraf değiştirdi? Birinci Dünya Savaşı'nda İtalya İttifak Devletleri arasında yer alıyordu. Britanya ise İtilaf Devletleri'ndeydi. İttifaklıklar Birinci Dünya Savaşı'ndan önce kurulmuştu. İtilaf Devletlerine savaşta birçok devlet lazımdı. Hatta Japonya'yı bile aralarına almışlardı. Peki İtalya neden taraf değiştirdi? Britanya, Almanların İtalya'ya vereceği topraktan daha fazla toprak sunmuştu. Bundan dolayı İtalya İttifak Devletlerinden İtilaf Devletlerine geçmişti. Savaş sonrası Britanya vaat ettiği toprakları İtalya'ya vermemişti. Yani İtalyanlar bir nevi kandırılmış oldu. Hatta Britanya Japonya'ya bile vaat ettiği şeyleri vermedi. Britanya vaat ettiği şeyleri vermediğinden dolayı Japonya ve İtalya 2. Dünya Savaşı'nda Britanya'nın karşısında oldu. Britanya vaat ettiği şeyleri vermeyince 2. Dünya Savaşı esnasında uzun bir süre yalnız kaldı.